Merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Hemen hızlı keseceğim çünkü artık bu videoyu kesmek, aa, çekmekten bıktım. Ben Oyun Üniversitesi'ne geri dönüyorum. Fatih'ten habersiz, sizden habersiz, herkesten habersiz dört aboneyle. Şu an kanalda dört abone var. Geri dönüyorum. Ee, çekeceğim videolar P E S on iki, Assault Cube, Game Dev Tycoon, G T A Vice City belki, Launch Mars. Ay <laughs> direkt adlarını okuyorum. Mars, Legendary Assault, Recon Squad, Recon Squad pardon. Left dört Dead iki, Need for Speed, Minecraft, Plant versus. Zombies, Scribblenauts Unlimited, The Sims üç, Transformers, Warcraft üç. En iyisi ben size tekrar en baştan sayayım. Şu an bilgisayar yüklü olan tüm oyunlar. P E S on iki, Assassin's Creed iki, Assault Cube, Frozen Throne, Game Dev Tycoon, G T A Vice City, isim değiştirmeleri dört D iki, <laughs> Launch Mars, Left dört Dead iki, L F S, Minecraft, Minecraft, Plants versus. Zombies, Scribblenauts Unlimited, The Sims üç, Transformers, Warcraft üç. Ayrıca buraya bir yepyeni bir oyun daha eklenecek. SimCity. Onu da çekeceğim. Tabi indirebilirsem en kısa sürede. Şu an Face'e giriyorum. Bakalım bir durum. Kim? Aman be. Fatih Face aç. Neyse arkadaşlar. Bu arada Emrecan açık. Kanki. Oha bu ne? Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi ben geri döndüm. Bir ton oyunla değil de bir ton videoya da dönmedim. Dur, ne haber? Ee, şöyle diyeyim ki ee, diyecek bir şey yok. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu vlog burada biter. İyi kanka, senden ne haber? Görüşmek üzere. Allah. iki dakika üç saniye.